Ee, buyurun Sayın Arslan.
Say- Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kıymetli bakanlarımız, sizleri saygıyla selamlıyorum. Aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Kamu Gözetimi, Muhasebe ve Denetim Standartları Kurumu bütçesi üzerine AK Parti grubu adına söz almış bulunmaktayım. Tabii Kamu Gözetim Kurumu çok fazla bilinmeyen, özellikle Amerika'da başlayıp Avrupa'da e, kurulan, akabinde Avrupa uyum yasaları çerçevesinde de ülkemize gelen e, standart üstü şirketlerin denetimiyle alakalı aslında bir gözetim kurumudur. E, ülkemizde de bu şekilde on dört bin civarında şirketimiz vardır. Bu şirketlerin haricinde kamu ağırlığı olmayan, özel sektör ağırlığı olan şirketleri gözetir. Bu bakımdan belediyelere ait iştirakler diye tabir ettiğimiz şirketleri de kamu kurumu, kamu gözetim kurumu gözetim altında tutar. Bununla ilgili uluslararası muhasebe standartlarına uygun raporlar temin eder. Aslında bu raporlar şirketlerimizin daha güvenli, uluslararası anlamda iş yapması açısından da ciddi bir referans elde eder. Bu anlamda da e, ciddi ve güzel bir kurum olduğunu ve burada da bu kurumu değerlendirilmesi gerektiğini ve şirketlerimizin de bu kurum üzerinden raporlar temin etmesi gerektiğine dair düşüncelerimi ifade ediyorum. Peki e, bunu Sayıştay iki bin yirmi üç İstanbul Büyükşehir Belediyesi kapsamında değerlendirdiğimiz zaman kamu kurumu, e, kamu gözetim kurumuyla Sayıştay raporunu, bunlar arasında da e, ciddi bir aslında e, gözetim bakımından önemli detaylar olduğunu görüyoruz. Muhalefet Partisi, özellikle C H P'li arkadaşlar her zaman Sayıştay raporu üzerinden gelirler, burada bizi eleştirirler. Şimdi sıra bizde. Men dakika dukka. Sayıştay raporunun e, İstanbul'la ilgili iki bin yirmi üç raporu burada. Tam yüz elli dört başlıkta usulsüzlük tespit edilmiş. İstanbul Büyükşehir Belediyesi hakkında kırk dört İ E T T hakkında usulsüzlük tespit edilmiş. Yani usulsüzlük diye yumuşatıyorum, aslında yolsuzluk var içerisinde. yirmi iki adet İSKİ olmak üzere iki yüz yirmi e, konu başlığında usulsüzlük tespit edilmiştir. Mesela İspark. İspark'la alakalı biliyorsunuz iki bin on dokuzda İ B B Başkanı milletimizi, İstanbulluyu, on altı milyon İstanbulluyu kandırmıştır. Park et devam et diyerek altı T L'lik ücreti bugün yüz elli T L'ye saatliğini çıkararak binde iki bin beş yüz zam yapmıştır. Öbür taraftan ekmek bedava, su bedava, süt bedava diyerek ya kardeşim biz havadan para mı alıyoruz, sudan neden para alıyoruz diye e, e, belediyeye gelen bu zihniyet bugün itibariyle suya yüzde bin otuz sekiz zam yaparak bugün suyu elektrikten daha fazla hale getirmiştir. Peki Peki, peki buna rağmen borçlanmalar devam etmektedir. Borçlanmaya bakıyoruz. Kısa vadeli yabancı borçlanmalar kırk beş milyar, uzun vadeli yabancı borçlanmalar yüz beş milyar, iç borçlanmalar yüz milyar, bugün itibariyle iki yüz elli milyar, iki bin yirmi dördün borcu da üç yüz milyarı aşkın olarak görülmektedir. Peki ne yapıyorsun? Borçlanıyorsun da ne yapıyorsun? Borçlanıyorsun, borcunu mu ödüyorsun? S S K borcunu ödemiyorsun. Temel mi atıyorsun? Temel atmıyorsun. Temel atmama törenleriyle ağaç yapraklarının alkışlaması için konserler düzenliyorsun. Sonra da kalkıp atar yapıyorsun. Yok beni silkeleyeceklermiş. Evet, seni İstanbullu öyle bir silkeleyecek ki sana künde atıp minderin dışına atacak. Onu hep birlikte göreceğiz. Ayrıca, ayrıca ihalelerle ilgili ciddi bir yolsuzluğun ve usulsüzlüğün olduğunu görüyoruz. Hani bize torba, torba yasayla ilgili eleştiri getiriyorsunuz ya. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi torba ihale yapıyor, torba ihale. Önce kendi şirketine ihale ediyor, yüz milyara ihale ediyor, onu alt şirketlere elli milyara veriyor, elli milyarı cukka yapıyor, cukka. Nereye yapıyor? Kendi yandaşlarına ve parti içi operasyon yapmak için bu parayı kullanıyorlar. Depreme gitmesi gereken para Ekrem'e gidiyor. O yüzden diyorum ki İstanbul'un depremden daha büyük Ekrem problemi var diyorum. Bunu burada milletimize sesleniyorum. Diğer taraftan araçlarla ilgili araç. Biliyorsunuz iki bin on dokuz yılında araçlarla alakalı Yeni Kapı'da böyle gösterişler yaptılar, nümayişler yaptılar, araç arayışına çıktılar. Evet, Sayıştay aracı aramış arkadaşlar, Sayıştay araç aramış, bin yüz otuz yedi tane aracı bulamamış. Yani burada Sayıştay'ın hata yaptığını düşünüyorum. bin yüz otuz altı araç, bin yüz otuz yedi araç değil, bin yüz otuz altı kayıp, kay, kayıp araç, kayıp araç bin yüz otuz yedi değil bin yüz otuz altıdır. Aracın biri Sayın Gökhan Günaydın'dadır. Sayın Gökhan Günaydın bin yüz otuz altı aracın nerede olduğunu bize ve milletimize paylaşır diye düşünüyorum. Evet, ben buraya kapak getirdim. Kapak, kapak budur. Bu rögar kapağı, biliyorsunuz metrobüste rögar kapağının e, metrobüs kapısını kırarak insanımızın yaralanmasına sebep oldu. Bu da biliyorsunuz Sayıştay'ın raporu. Bu aslında Bu aslında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ve C H P belediyeciliğinin beceriksizliğinin, iş bilmezliğinin resmidir, resmi. Resim buradadır, kapak buradadır. Sizleri, sizleri saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bütçemizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Teşekkürler. Görüyorum.